Hepinize merhaba beyler. Şu an ekranda gördüğünüz gibi Gari Dijo'yu oynayacağız beyler. Güzel bir video olacak. Hemen videoya geçelim. Sesler gelebilir. Şu an salondayım. Yüzüm görünmüyorsa kusura bakmayın. Şimdi girdik. Benim karakterim Memoli. Daha yeni oyuna katıldık. Ne yapıyor hiç belli değil. Bu arada Sezgin benim videomun altına yorum yazmış. Ve videomun altına demiş ki çok betonmuş. Neymiş? Yok, yemeğe yazdı o da. Anne. Evet beyler, yazmış ki hani çok bet oldu. Sensin o kıskaç. Kardeşim sen git bir intro yapmayı öğren. Ondan sonra facam yapmayı öğren. Öyle gel bana kardeş. Tamam mı? Ne bu be? Heh, bildik. Balon. Çünkü kolaydı bu. Hı. Yeni video öteki kanalımda Mehmet Ayçan'da yayında, gidip bakın, intro da var. İyi seyredin. Patates. Gönder abi. Bildik. Patates. Sezgin kardeşim sen bir intro yapmayı öğren. Facecam yapmayı öğren. Öyle gel bana kardeş. Öyle gel. Sen daha yeni geldin YouTube'a. Sen gelirken biz taklalar atıyorduk kardeş. Ne bu? Bir aşk yazmış, bir araba yazmış.
Ne ya? Ne bildik? Hakim. Hakim. Beyler. Hakimmiş. Biraz saçma bir şey. Ve kanalımın adını yine değiştirdim. Game Room kanalımın adı. Yani oyun odası İngilizcesi. Ne yapıyor? Abimiz ne yapıyor? Bildik biz de makyaj. Şu an kaç? on üçteyiz. Tövbe estağfurullah. Tövbe buna be. Romi fesimi indireyim.
Göksel.
Şöyle.
Göksel. Kalk istersen yerine.
Böyle bir koy. Sansürletecek geliyor. Bana böyle kocaman. Hadi artık süre dol. Beyler ayıp. Kalem yapacağın o. Hop, çok küçüldük. Heh, gel. Yavaş yavaş bize geliyor sıra.
Telefonumu doldur lan.
Tamam. Hop, geri geldik. Kampa. Böyle bir saçmalık yok. Şu an bir kişi var önümde. İsterseniz getireyim feskimi. Bu ne ya? Aha bildim, çakmak. Kafadan attım. Geldi, doğru çakmakmış. Yani doğru bir biçim bildik. Bizde sıra küçük. Hemen böyle bir böyle bir yapak. Küçüğümüzü. Küçük bu. Bu da büyük ondan. Hatta şöyle harflerinizi yazalım. Dur saçma saçma bir şey yaptık. Hem anlattım hem yazdım. Üç, üç, kırk bir, kırk üç. Şöyle bir koyak. Galiba üçüncü sıraya girdik. Abi ya. Ayıp ayıp şeyler yazmayın şuraya. Dur bakayım.
Şu an ben göremiyorsunuz. Neyse onu biraz biraz küçültüp facecam'i. Şöyle bir geçeyim. Yapayım. Kilo. Ve bu arada hani bir şey biz hani verelim ne çizeceğimizi oyun bize veriyor. Oyun bize verdikten sonra biz onları yapıyoruz. Onları çizmeye çalışıyoruz. Bazıları yazıyor. Bazıları da yazmıyor. Direkt çizim yapıyor. Bilebilirsen. Neyse beyler, bu videoda bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Nefes.